Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kart şey yapacağız. Biliyorsunuz Bilmece, evet.
Bilmece. Bilmece oyunu oynayacağız.
Yazılar var. Onları babam bana okuyacak. Herhalde ben mi okuyacağım?
Ben okuyacağım, sen bilmeceyi bileceksin.
Evet. Ama benim bir tane biliyorsunuz ki vardı. Babam da o zaman yapmıştı. Ama şimdi babam bana soracak.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi ben seçeceğim. Babam da okuyacak o mesleği.
ilk bir tane kartını seç, bana direkt ver. Hangisini seçiyorsun?
Şu ilk baştan bakmak istiyorum. Aa babişko.
Evet, ilk kartı hemen şöyle yapalım.
Baba ben sadece gördüm onun rengini sadece.
Tamam.
Söyleyeyim mi?
Soruyorum.
Evet.
Çarşıdan aldım kapkara.
Kömür!
<laughs> Dur kız, söyle hemen. Önce bir sorsaydım.
Sormadım ben de hemen bildim.
Tamam.
Çünkü hani siyah şey dedin ya.
Tamam. Bir tane daha seç, ver bana. Evet. Küçük küçük dişleri var. Ne de büyük işleri var.
Tavşan.
Küçük küçük dişleri var. Ne de büyük işleri var. Genelde kuaförcüler kullanıyor bunu. Annen oradan bir fare diyor.
Fare mi?
Kuaförcüler fare mi kullanıyor? <laughs> He?
İp.
Hayır.
Tarak.
Evet, doğru. Serra bildi.
Tarak.
Küçük küçük dişleri var diyor.
Şuradan alacağım sonra. En sonundan almaya başlayacağım.
Ortadan hiç almıyorsun. Onu mu aldın? Bir tane aldın.
Aldım aldım. Ortadan da alacağım ama şey babacığım oradan şey oldu.
Tamam.
Evet.
Yemeğin başı hastalığın aşı.
Doktor.
Yemeğin başı hastanın aşı.
Şey bu mutfak.
Mutfak diye bak, bir daha okuyorum.
Anne dur.
Yemeğin başı hastanın aşı.
İğne.
Anne sana çok içiriyor bunu.
Su.
Çorba. Dın dın dın.
Ne çorbası? Ne çorbası?
Bilemedin.
Ben ortadan alacağım. Şunu almayı düşünüyorum.
Bir tane daha var hemen.
Bekle bekle.
Bakalım bulabilecek misin bunu?
Alalım. Benim 3 tane var.
Aa, bunu gördüm, bunu gördüm.
Ha, gördük gördük.
Bu olmaz.
Evet onu gördüm. Şuradan alayım. Al bakalım.
Tamam, bunu verdi Serra. Bakalım biz de beraber okuyalım. Benim bir uçurtmam var. Gökte açılır, yerde kapanır.
Şey bu. Teleskop. Hani şey vardı ya. Böyle uçuyorsun sonradan yerde bozuluyor. Hani havada uçuruyorsun sonra yere düşüyor. Şey mi o?
İsmi ne onun? Evet.
Şey o. Neydi o ya? Şu bak şu. Göstereyim size arkadaşlar. Şu baba.
Getir bakayım neymiş o?
Ha şu.
Paraşüt, evet.
Evet paraşüt.
<laughs>
Anne paraşüt. Oh, var milyon biri paraşütle uçur, tamam mı?
Tamam hadi. Aferin sana.
Ver paraşüt dedin ya.
Ne, bildin onu, doğru söz. Bir tane daha seç hemen.
Hadi ben ben şuradan almayı düşünüyorum çünkü buradan hiç almadım değil mi baba?
Almadın hadi.
Şöyle veriyorum size, teslim edeyim.
Evet. Dışı var, içi yok. Tekme yer, suçu yok.
Top.
<laughs> Aferin sana kız. <laughs>
Çünkü suçu yok diyorsun.
Tekme yer, suçu yok. Evet, çok mantıklı bir bilmece.
Baba.
Evet bakalım.
Evet.
Arşın ayaklı, burma bıyıklı.
Kedi.
Arşın ayaklı, burma bıyıklı. Sen çok istiyorsun aslında bunu.
Tavşan.
Evet, tavşan.
Ya, tavşan çok istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar tavşan çok istiyorum ben. Ama babamlar hiç bana almıyorlar.
Çünkü evde tavşan besleyemeyiz.
Ay, şunu istiyorum ben. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Ben şunu.
Dıdın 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 dın.
Durun.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben göremediğim için çok mutsuzum. <laughs> Evet.
Şu an bir daha okuyorum. Küçük bir hayvan, evi karavan.
Karama.
Küçük bir hayvan, evi karavan. Dıdın dıdın dıdın.
Şey.
Dıdın dıdın dıdın.
Ne küçük diyor.
Bak,
Civciv.
bu hayvanın evi kendine göre karavanmış.
Karama.
Yani böyle kabuklu bir şey.
Buldum.
Ne?
Kaplumbağa.
<laughs> Aferin sana. <laughs> Harikasın.
Aa, biliyor musun? Şuradaki arkadaşlar bari şunun doğru değil çünkü azıcık daha üstü olması lazım.
Öyle mi olması lazım?
Hadi bacım ben seçiyorum.
Bir tane daha seç.
Aa, ben böyle sıkıldım ya.
Niye?
Çünkü sen biliyorsun. Ben şey yapıyorum.
Sen mi bana sormak istiyorsun yoksa?
Evet.
Tamam, bir tane daha soralım o zaman sana. Bakalım bakalım neymiş bu? Dört ayağı var, canı yok.
Ya şey bu. Yatak, yatak, yatak.
Ayağını kessen, hayır. Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok. Hadi bakalım.
Yatak odası.
Annenin de duysun. Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok.
Bakalım var.
Dört. Ay ne kız o?
Şey bu. Masa!
Aa!
Evet.
Gördü, gördü, gördü.
Niye gördün sen?
<laughs> Üçkağıtçı.
Masa çünkü.
İyi hadi bakayım.
Ben almıyorum.
Al. Ha, bu tamam.
Yani evde.
Al tamam, şimdi sen bana sor hadi.
Sen seç, sen seç, seç.
Tamam, ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Şunu seçtim.
Ver bana teslim, tamam.
Hadi bakalım.
Yani bu ne olduğunu hiç bilmiyorum.
<laughs> Niye?
Şimdi bu çok karışık bir şey.
Tamam bakayım neymiş o zaman, başka bakalım. Aynaymış.
Ben bilemem bunu. Hadi.
Tamam. O zaman şunu.
Başka hayır, ne seçiyorsun?
Şunu seçtim. Aha bunu.
Tamam mı?
Evet, bunu seçtim.
Evet. <laughs> Oraya bakmayacaksın ama bana bakacaksın.
Tamam.
Söyle.
Ağaçlar etrafta. Göl burada. Bir planlıyorum. Aa, yanlış söyledim.
<laughs> Bakayım şuna. Ağaçlar etrafta, göl orada. Bakayım.
Al sen bak.
Neymiş? <laughs> Ağzı var konuşmaz. Yatağı var uyumaz.
Hangisini seçiyorsun?
Akarsu. Akarsu.
Tamam, hangisini seçiyorsun? Sende sıfır var.
İyi de sen bana soramadın ki ben de bir olsun.
Tamam. Hı hı. Bunun içinde çok sağlıklı bir meyve. İçinde topçuklar vardır.
İçinde topçuklar vardır.
Evet.
Nar.
Ama evet. Nar.
Bakalım. Evet ama bakalım neymiş? Çarşıdan aldığım bir tane.
Ay ama.
Sen niye bunu sormadın?
Aklıma gelmedi ki.
<laughs> Tamam o zaman bir tane daha seçiyorum.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ecrin'e diyordum ki pazardan aldım bir tane diyordum. Ecrin'e diyordu ki mısır diyordu hep.
Mısır mı dedi?
<laughs>
<laughs> Hadi bir tane daha.
Bu da bilinmedi.
Seç. O hayır bildim onu nar dedim ya.
Al.
Allah Allah hemen bilinmedi. Hemen üçkağıtçılık yapıyorsun.
Biz yattığımızda kalktığımızda hep bu zın diye çalar.
Horoz mu? Zil mi? Şey çalar saat. Saat. Çalar saat. Evet çalar saat, çalar saat, çalar saat. Ama bu böyle sorulmaz.
Okuma okuma.
Çıt çıt çalışır, kurulunca bağırır. Çalar saat. Ding dang.
Ama çok güzel bak.
Heh.
Muz yiyen bir hayvan bu.
Maymun.
Ya.
Bakayım maymun muymuş? Harbiden maymunmuş. Evet. Onu da okuyalım. Daldan dala yükselir, muzları bitirir.
Tamam buldum. Bu yağmur yağınca böyle açılır.
Gökkuşağı olmasın o. Ama öyle sorulmaz işte güzeli. Ben sana sorayım daha zevkli oluyor. Tamam mı? Ben sana sorayım. Seç bir tane.
Olabilir. Ben altlardan seçmeyi düşünüyorum.
Seç altlardan seç, üstlerden seç, seç. Yeter ki sen seç. Darın darın darın. Senin bakalım dur şunu yaklaştırmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle de odaklayalım evet. Heh, hazır mısın?
Giyme giyme. Hadi.
Bize ışık verir, biraz sonra erir.
Lamba lamba.
Senin evet <laughs> aferin sana.
Mum mum.
<laughs> Seç bir tane daha.
Şu altlardan seçmeyi düşünüyorum çünkü oradan daha da kolay geliyor.
Bakmak. Aa, baktın ama ben senin baktığını gördüm.
Neyse karıştıralım bekle.
Hayır, ben seçeyim sana. Aa, bunu soracağım.
Ha baba hayır.
Hayır, bunu sana bunu soracağım.
Karıştırın karıştırın.
Aha, sordum. Aldım elime.
Baba karıştıracağım ama.
Tamam. İçi ateş, dışı taş.
Buldum ateş ateş pam pam pam.
Yarı kuru, yarı yaş. Hayır. İçi ateş, dışı taş. Yarı kuru, yarı yaş.
Su.
Bak, içi ateş, içi ateş düşün.
Evet.
Dışı taş.
Evet.
Yarı kuru, yarı yaş.
Evet. Yes. Ben bilemedim. Pas.
Biz nerede yaşıyoruz?
Ev.
Hayır. Genel olarak.
Sonundayız.
<laughs>
Tamam. Pas geç. Pas geç. Pas.
Dünya, dünya.
Pas. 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 Tamam.
Dünya. Demek salondayız biz ha? <laughs> Tamam, hadi son kez. Hadi bu son, tamam mı?
Ama ben yılanı bulmak istiyorum.
Aa, yılan yok. Hayır, oradan bakmıyorsun. Bakınca bir anlamı yok.
Bakmıyorum.
Bakıyorsun şu anda.
Hadi. Al.
Son bu. Beyaz bir örtü.
Ya bu değil be.
Her tarafı <laughs> örtü. Ne bu?
Bu ne? Geç.
Söyledi.
Hayır demedim.
Evet, söyledi.
Tamam o zaman bir daha.
Hadi ver.
Arkadaşlar ben bunu seçtim.
Bakalım bu neymiş? Uzundur ip değil, ısırır köpek değil.
Yılan yılan yılan.
<laughs> Yılan ya. Al sana yılan. <laughs> Evet. Hadi o zaman kapatalım artık videoyu.
Baba ben de bakayım.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Görüşürüz.